Selamların en güzel olan Allah selamlayan size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Sizlerin sayesinde buradaki Müslüman kardeşlerimiz artık evlerine götürebilecekleri, abdest alabilecekleri temiz içme sularına sizlerin sayesinde daha yakından ulaşmış olacaklar. Bu kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Ambogan bölgesi Abdülgafur köyündeyiz. Sibel ve Süleyman Görgülü Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
আমিন।
আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন।
আমিন।
আর রহমানুর রহিম।
আমিন। জোরে বলো।
মালিকি ইয়াউমিদ্দিন।
আমিন।
ইয়াকা না'বুদু ওয়া ইয়াকা নাস্তাঈন।
আমিন।
ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম।
আমিন।
সিরাতাল লাযিনা আন'আমতা আলাইহিম।
আমিন।
গায়রিল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালাদ-দাল্লিন।
আমিন। আমিন।
Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Türkiye. Teşekkürler. Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.